Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar. Evet, 6 Şubat pazar akşamında arkadaşlar. Akşam güncellemesi GFS üzerinden arkadaşlar. Şu anda geldi evvelallah. Hemen detaylara geçelim inşallah arkadaşlar. Şu anda ülkemizde önemli bir soğuk hava dalgası görünmüyor. Yarına geçtiğimizde ise arkadaşlar inşallah biraz ısınıyoruz. Özellikle batı, iç ve güney kesimlerde. Bahsettik salı günü inşallah arkadaşlar yeni bir sistem işte görüyorsunuz. Yavaş yavaş batıdan giriş yapmaya başladı inşallah. Çarşamba da bu sistemin iç kesimlere doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Perşembe günü şöyle baktığımızda. Evet, Perşembe günü de ülkemizde arkadaşlar soğuklar etkili olmaya devam edebilir. Önümüzdeki Cuma günü yine inşallah tekrar bir ısınma bekleniyor. Evet, şu anda bakın 8. Evet, ayın 11'i 12'sinde arkadaşlar kuzeyden kuvvetli bir soğuk dalga geçişi var. Şu andaki görüntüye göre 13'ünde doğuya kayması bekleniyor. 14'ünde 15'inde yine ülkemize gelebilir bu soğuk hava hafiften şöyle. 16'sı 17'sinde 16'sında soğuk, 17'sinde inşallah tekrar ısınıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda 18'ine geldiğimizde arkadaşlar bir ılık hava geçişi var şöyle Akdeniz üzerinden. Evet, şöyle baktığımızda evet 18'ine geçtiğimizde ise arkadaşlar tekrar doğuya doğru ilerleyen Rusya üzerinde bir soğuk hava görüyorsunuz. 19'unda kuzeyden yeni bir geçiş daha var inşallah arkadaşlar. 20'sinde görüyorsunuz. 20-21'i gibi çok kuvvetli bir yine dalga göstermiş arkadaşlar. Tabi gelme ihtimali yine çok yani yüksek değil ama bu sene çoğunlukla arkadaşlar bu soğuk hava sistemleri 20'sinden sonra geldi. Yani Aralık ve Ocak ayının. İnşallah bunu da bir umudumuz var yani inşallah. Görüyorsunuz direkt kuzeyden gelen bir soğuk hava ve şöyle arkadaşlar, evet tam bir kuzeyden geliyor yani. Tam bizi etkileyecek tarzda bir soğuk hava. Yani şöyle Ukrayna, Kırım civarlarından arkadaşlar inşallah ülkemize giriş yapacak gibi görünüyor şu anda. Şöyle bir kez daha ilerletelim arkadaşlar. 15'indeki soğuk hava çok kuvvetli değil arkadaşlar. Bahsettik 20'sinden sonra inşallah asıl dalga gelebilir. Şu andaki görüntüye göre arkadaşlar bu böyle görünüyor.
Evet, şöyle yağış durumuna inşallah bakalım arkadaşlar. Bakalım bu Cuma gün, Salı günkü arkadaşlar yağışlarımız ne durumda inşallah ona da bakacağız. Evet, Marmara'da özellikle Salı günü kuvvetli yağışlara dikkat diyelim arkadaşlar. <clears throat> Ardından yağışların kara dönme ihtimali. Kara dönme ihtimali arkadaşlar var. Tabi o kadar kuvvetli değil yani şu anda. Trakya'da biraz yoğun olabilir fakat şu anda bakalım akşam güncellemesi geldi mi arkadaşlar? Evet, şu anda akşam güncellemesi henüz gelmemiş arkadaşlar. O yüzden sabah güncellemesine bakacağız. Çok önemli bir değişiklik olmamıştır herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Trakya'da şu anda inşallah yoğun gösteriyor biraz. Evet, salı, çarşamba arkadaşlar bu iç kesimlere doğru inşallah yayılması bekleniyor. Şu anda görüyorsunuz haritada. Evet, iç kesimler Ankara'da dahil olmak üzere arkadaşlar Batı Karadeniz, Marmara'nın güneydoğusu, güneyi yoğun bir kar yağışı inşallah alabilir arkadaşlar. Ardından bu sistem doğuya doğru yine ilerliyor arkadaşlar. Kıyılar hariç iç kesimlerin tamamında kar yağışı bekleniyor şu anda. Ve Güneydoğu'da bakalım şu anda Güneydoğu için bir kar alameti var mı şu anda? Evet, şu anda Güneydoğu'da herhangi bir önemli kar yağışı görünmüyor arkadaşlar. Soran arkadaşlarımız var. Çoğunlukla Doğu Anadolu'yu etkilemesi bekleniyor. Evet, şu anda 9'u 10'u gibi arkadaşlar. 11'inde sistemin doğuya kayması ve ülkemizi terk etmesi bekleniyor. 12'sinde, 13'ünde arkadaşlar hafif bulutlanma olabilir. 14'e 15 gibi yine bir geçiş var arkadaşlar. Karadeniz'de çoğunlukla kar gösteriyor. Hatta kıyılarda bile kar olabilir gösteriyor şu anda. Evet, bu sistemle ardından doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. 15'indeki sistem şu andaki görüntüde böyle yani. 15'inde beklediğimiz sistem ancak bu kadar etkili olacağı benziyor. Evet, değişimler oldukça zaten arkadaşlar aktaracağız inşallah. Salı günü akşamdan itibaren öğleden sonra kar yağışları birçok bölgemizde başlıyor arkadaşlar. Bültenlerimizi takip edin inşallah. Ayrıntıları da güncellemeleri de vereceğiz arkadaşlar. İnşallah yarın akşam da bu soğuk havanın güncellemesini tekrar sizlere aktaracağız arkadaşlar. 20'sinden sonraki soğuk havanın. Evet, tekrar görüşünceye dek arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. Güle güle.